Merhaba dostlar. Bugün sen MaxPayne'in yirmi yedinci bölümüne karşınızdayım. Biliyorsanız yedinci kez e, psikolog adamı bulmaya çalışıyoruz. Baba da başka yerlere gelecek. Eğer olsa MaxPayne'in gelmesinden gelecek. MaxPayne'in sağ isimli arkadaşlar. Kaldığımız yerden e, Max'le maceramıza devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu bölümü bir türlü geçemiyoruz arkadaşlar. E, bu bölüm artık geçmek istiyorum. Yani gerçekten çok sinirlenmeye başladım o konusunda. Şimdi gidelim bakalım. Evet, bir dakika. Şöyle bir gidelim bakalım siz terbiyesizler. Siz terbiyesizler. Aynen öyle. İşte öyle ölürsünüz. Şimdi gidiyoruz. Şimdi şöyle bakalım. Yemeyin lan terbiyesizler size. Şimdi gidiyoruz. Evet geldik. Abi bu bölümü kaçıncı onun işini bilmiyorum ama yani yirmi yedi bölümde şu bölümü geçemiyoruz arkadaşlar. yirmi bölüm çekmişim. yirmi yedi bölüm çekmişim. Yani şu bölümü bir türlü geçemiyoruz. Bir bakalım siz terbiyesizler. Uf. Tamam, çok iyi. Şimdi gidiyoruz bakalım. Bu nasıl işe yarıyor? Ha, bu normal. Şimdi bakalım. Öldün galiba. Öldün. Öldün. Evet, geldik. Bir bakalım servisler. Şimdi evet. Evet. Hala o da mı? Öldü mü? Ölmüş. Şimdi dakika, ona silahını alalım öncelikle. Lan bir dakika, kim sıkıyor?
Aa, bir dakika dur. Bir dakika dur. Kaç kaç kaç. Öldün. Şu silahı da alalım. Of. Ah. Ölmedim. Bir dakika. Şu sıkıyor. Şimdi aşağıya gidelim. Of. Güzel. Bunu aldığımıza göre. Şimdi dakika kaçabiliriz? Dur. Patladı. Tamam. Çok güzel. Ölmedik. Çok iyi. Şimdi şuradan gidiyoruz. Abi arkadaşlar şuradan. Evet şuraya. Aynen öyle. Çok iyi. Evet. Hı. Abi dakika kaç. Kaç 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 kaç. Aynen. Bu sefer kurtulduk. Öldünüz. Bu sefer geçiyorum arkadaşlar. Bu sefer gerçekten geçiyorum bayım. Artık buraya geçmek istiyorum. Abi dakika dur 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 dur. Hah tamam. Ölmedim. Güzel. Öldün. Bu sefer geçtim ya. Evet. Çok iyi. İşte psikolog adamımız o da. Psikolog adamımız o da bizim. Bizim psikolog adam o da. Şimdi aşağı doğru gideceğiz. Birazdan adam başkaları da geliyor. Öldünüz. Bir dakika dur.
Evet. Bu sefer psikologumuzu bulduk. Artık sekizinci bölüme geçtik oyunda. Evet, çok güzel. Bu bölümü geçtik arkadaşlar. Bu sefer geçtik. Evet, şimdi bakalım ne olacak. Closet diyor. Buradan nereden geçebiliriz? Ha, şuradan mı? Aynen, burada bir şey var. Hmm. Çalışıyor mu bu? Şu ta- diğer taraflara da bakalım. Televizyon. Televizyonu açtık. Ha bir dakika. Ay bir dakika dur. Bir dakika dur. Sen kime şey yapıyorsun he? Daha dakika daha dakika bir dakika bir de hemen orada adamlar var. Adamlar var. Adam var. Adam var. Var. Adam var. Öldü. Bir dakika şunu şunu alabilir miyiz abi? Ben bunu alacağım. Hı. Ne bakayım siz tersi. Oha! Patladım. Neyse ama bölümü bili- en azından biliyoruz. Eğer şurayı açmaya yarıyor bir dakika. Bakayım orası açılacak mı? O şey televizyon açarsak olabilir. O da nasıl çıkabilir? O da nasıl girebiliriz? Evet. Kapıyı açacağız ama nasıl açabiliriz ya orayı? Allah Allah. Burası kapalı. E demin biz kapıyı açtık. Ne oldu o da ondan sonra? Kapının açılması lazım. Bomba atsam işte fena olmaz herhalde, değil mi? Kapı açılmıyor.
Hmm. Değil mi? Biz doğru yaptık ya. Vallahi biz doğru yaptık. O şeyi şurayı açtıktan sonra olacaktı. Hadi açıl. Açıl susam açıl. Ay basıyorum basıyorum açılmıyor bu. Nasıl açılmaz bir kapıymış bu ya. E demin ne güzel açıldı. Allah Allah. Aa, kapı hala açık değil. E, hadi ama ya. Bir kapı da mı açılmaz? Nasıl açılmaz bir kapıymış bu ya. Bak şimdi sen Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradaki şeyi açacakmışız. Kolu açacakmışız. Tamamdır. Kolu açarsak olacaktır. Bir dakika dur. O kolu açmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Ondan sonra yerde oradan geçeceğiz. Ben diyorum niye açılmıyor? Bir dakika dur. Sana patladım. Ö patladın. Öldünüz. İşte budur. Ya bir dakika dur, kaç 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 kaç. Patladı. Sana da patlatacağım. Tamam. Şimdi gidelim. Bir daha aynı şeyi yapacağız. Dur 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 dur. Siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Evet geldik. Çok güzel. Dur. Kim sıkıyor? Ah. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim bu sefer. Ya kim sıkıyor? Kapıyı nasıl açabiliriz? Hah, bir kapının biri açıldı. Çok güzel. Öyle siz kime şaka yapıyorsunuz ha? Bir dakika dur.
Güzel. Disco disco partizani. Öğreniriz bir dakika. Bundan bir yer yok. Şu bara gideceğiz herhalde. Ay bara. Aa, bir dakika dur. Of, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kapıyı nasıl açacağız? Ha, şurada kol var. Onu açmaya çalışacağız. Dur bir dakika dur. Of. Şu kadar bir yerlerden gideceğiz. Dur bir dakika dur. Ah. Adamlar orada. Adamlar orada. Çok yavaş. Çok yavaş geçmemiz lazım. Yavaş. Şuraya geçersek iyi olur. Buradan bir kaçış yolu var mı acaba? Heh. E buradan. Tamam. Şu kapıyı seçsek. Ne yapıyor? Dur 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 dur. Siz şey yapıyorsunuz ha? Oğlum öküz gibi vurmayın. Öküz gibi vurmayın ya. Allah Allah. Ne yavaş? Ha. Da patlayan bir şey var. Tamam abi. İyi anladık. Abi bak buradan nereye çıkıyoruz? Ben nereye çıkacağız acaba? Şimdi. Yine bakalım terbiyesizler. Terbiyesizler. Evet. Hayır öldüm. Esos ya oyun yine baştan başlattı. Ama neyse en azından bölümü biliyoruz. Şu bölümü geçmek istiyorum. Evet. Patlatacağım sana. Oo patladınız. Evet adam o da. Adam o da. Adam o da şöyle patlat. Hayır bir dakika bir daha gel. Of kendi patlattım. Patlattım vallahi kendimi patlattım. Neyse ama bir daha oynayacağım. Bir daha oynayacağım. Şuraya bir geçmek istiyorum. Sizi atacağım. Ölün.
Öldünüz. Kaç. Ya patladınız. Patladı o. Ha öldü. Şimdi çıkalım şuradan. Hı. Oha öldün sen. Tamamdır. Şimdi bara tekrar gidiyoruz. Öldünüz. Şurayı aç, şurayı aç. Aynen. Gidiyoruz. Öldü. Çok kolay öldürdüm adamı yalnız. Adamı çok kolay öldürdüm. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aynen sıkıntı yok. Tamam. Şurası açık değil galiba. Dur arkadaş. Evet. Geldik, çok güzel. Şimdi buraya tekrar dönüyoruz. Üste çıkacağız. Ondan sonra oraya gideceğiz. Oraya gideceğiz, oraya gideceğiz. Ondan sonra oraya gideceğiz. Ondan sonra oraya gideceğiz. Dur bir dakika düş. Ha şimdi burada neler var? Burada herhalde bir şeyler yok gibi. Bu dakika nereden bir şey yeri? Buradan yer değil. Ya ama bir dakika doğru yer. Lan bir dakika dur. Allah'ım yarabbim ya. Neyse arkadaşlar burada kalalım. Daha fazla Max Payne gelmişsiniz like atmayı, like atmayı, benim Max Payne bölümü sağ izin arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Size Max Payne bölümünde görüşmek üzere.